Selam, ben Azra. Bugün sizinle Almanya'ya gidiyoruz. Peki Almanya'ya neden gidiyorum? Benim babam orada yaşıyor ve onu ziyarete gidiyorum. Biraz da umarım gezmeye, görmeye gidiyorum. Size de birkaç bir şey paylaşmak istiyorum oradan. Bagajımı verdim. Uçağın kalkmasına daha 2 saat var ve ben hazırım. Ben her yere çok erken gitmeyi çok seven bir insanım arkadaşlar. Dakik olmak demiyorum bakın, ben erken gitmeyi seviyorum. Ya bir şey çıkarsa, ya bir şey olursa mesela. Gerçekten şu an çok zorlanıyorum. İlk defa bir vlog çekiyorum insanların içinde. O yüzden çok gerildim. Burası havalimanı. İnsanlar alışkın bu tarz şeylere. Eğer bir yeri gezersem veya ilgi çekici, görmeye değer bir şey görürsem sizinle de paylaşmak istiyorum. Hem bana anı kalsın hem de sizler de benimle birlikte gezmiş olun biraz da olsun diye. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bebek ağlama yani. Yeter artık, yeter. Tüm video boyunca çığlık attın yani. Evet, herkese yeniden selam. Ben Almanya'ya geldim. Şu anda bir doğa yürüyüşündeyim. Şaka değil. Gerçekten bir banka oturdum. Merak edenler için ben şu an Gengenbach'tayım. Böyle mi okunuyor, nasıl telaffuz ediliyor bir fikrim yok. Şöyle bir yol var ve buradan böyle devam ediyor. Arkadan ses geliyor mu bilmiyorum ama böyle bir hafif bir su sesiyle birlikte kafanızı böyle boşaltabileceğiniz bir yer. Aynı zamanda her yerde yemyeşil olduğu için havası da gerçekten çok temiz hissediliyor. Böyle tatlı bir ortam var. <laughs> Burası küçük bir şehir, Almanya'nın küçük bir şehri ama etrafta çok fazla yabancı var. Kilise çanı. Bu sese dans etmemeli miydim? Ayıp mı oldu? Her neyse. Neden şaşırdım? Çünkü burası küçük bir şehir. Az önce de söylediğim gibi 5-6 farklı dil duyduğunuzu düşünün. Öyle bir ortam var. Şu toprak tan fazla yeşillik var her yerde. Arkam bir kez aynı şekilde. Ama şey demiyorlar ya zaten her yer yeşillik bir şey olmaz dememiş kimse, bunu düşünmemiş. Koymuşlar, poşet koymuşlar. Ama bununla birlikte garip olan bir şey, adım başı çöp yok. Çöpler böyle belli bir yerde duruyor. 5-6 tane çöpü yan yana koymuşlar. Mesela Türkiye'de nasıl adım başı var. Herkes birbirine sürekli ve mutlu bir şekilde hello, hello, hello deyip duruyor ve çok tatlı geliyor bana. Bu şekilde. Arkaya da videolar, fotoğraflar koymaya çalışacağım. Çünkü bazı yerlerde konuşamıyorum. Dediğim gibi gerçekten çok fazla turist var. Ve hani o boşluğu yakalamak istiyorum. Çünkü ben size bir insan kalabalığındansa işte mimarisini göstermek istiyorum. Sokaklar nasıl, düzen nasıl bilmem ne. Hani bunları göstermek istiyorum. Bu yüzden insan kalabalığı azaldığı anda fotoğraf, video bilmem ne çekiyorum. Babam burada bir hayvanat bahçesinin olduğunu söyledi.
Bulamıyorum. Bulabilirsem güzel olacak. Birine sormaya aşırı utanıyorum. Onu dediğinizi duyar gibiyim. Ya birine sorup bulacağız ya da bilmiyorum. Vazgeçeceğiz herhalde. Çok boş konuşuyorum bazen sanırım. Bye. Yabancıların şok olarak gezdiği o bahçeyi geziyorum şu anda. Her detayı çekiyorlar bakın bak. Çektikleri şeyler de bunlar. Doğayı bu kadar sevmeleri beni mutlu etti. <laughs> Ama bizim orada her yer, yani Türkiye için genel olarak konuşuyorum. Her yer bu şekilde ya. Yine her yerde çiçek böcek işte. Herhalde saygı duydukları bir yer burası. Yaklaşmam sıkıntı olur mu?
Siren falan çalarsa şimdi.
Bizim ülkemizde var ya kaç dilde yazar ya, kaç dilde. Almanlar, gerçekten kınıyorum sizi şu an. Biz nasıl anlayalım? Bir sürü turist alıyorsunuz. İnsan en kötü İngilizce yazar ya. Bir yer daha var girilecek. Oraya da gireceğim şimdi. Bakalım orada ne var. Hayvanlar nerede? Burası mı hayvanat bahçesi? Mesela bunu anlamadım. Bakacağız şimdi. Hala bak 5 saattir aynı yeri geziyorlar. Şaka gibiler ya.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got every.
Şehir merkezini herkes gezer arkadaşlar. Ben size ara sokakları, kimsenin görmediği yerleri göstermeye gidiyorum. Ay vallahi kafam döndü ama. Küçük bir yer ama vallahi kafamı döndürdü benim. Burada vazgeçtim. Ara sokakta bir şey yok çünkü. Sadece bu tarz renkli renkli bir sürü bina, balatımsı. Ay balat daha güzel.
Bir başkadır benim memleketim.
Biz gerçekten sanırım şehir merkezine gitmemiz gereken zaman geldi artık.
Ama şu binanın güzelliğine bak. Çok güzel bence. Şu huzura bak. Şehir merkezi maceram bitti. Şuradan geldim. Böyle. Şöyle bir ara var. Oradan geçeceğim. Şöyle bir gideriz. Sonra geri döneriz. Sonra eve doğru geçeriz artık. Biraz hızlı bitiyor şehir merkezi. Dediğim gibi küçük. Küçük olduğu için neden şaşırdım anlamışsınızdır turistlerin bu kadar fazla olmasına. Ama güzel yani, huzurlu bir yer. Az insan var. Yani turistlerin olmasına rağmen yine az insan var. Hani yürüyebiliyorsunuz rahat rahat yolda en azından. Güzel, böyle yerlerin olması güzel. En azından şehir şurada. Kalabalık, tüm kalabalık oradayken burada bir sessizlik var. Şu çay kısmı gözükmüyor. Orada da bir çay var. Irmak, dere. Kimse yok. Çok güzel. Evler bu kısımda. Tam burada böyle bisikletle ileri geri gel yani. Hem sporunu yap hem temiz hava al. Banklar da var. Sanırım burada daha fazla çekeceğim bir şey de yok. Yani biraz kulaklığımı takıp kendi dünyama dönebilirim. Hayvanat bahçesini buldum. O kadar da zor değilmiş. <laughs> Deve kuşu var hemen direkt girişte. Size çekeceğim şimdi.
Evet, adın nedir bakalım, seni tanıyalım. Adım Çakı Faruk. Boş zamanlarımda İsveç çakısı olarak görev yapıyorum. Sorunu sor aslanım, mevzuya yetişeceğim. Anladım Faruk.
Güneşlenen bir kaplumbağa var. Fıskiyesi bile var. Şu an benden daha konforlu bir ortamda. Bu kadar arkadaşlar. Çektiğim kadar. Bizim hayvanat bahçelerinin yanında hiçbir şey kalıyor tabii burası. Ama olsun. Buradaki insanlara da bu farklı geliyor yani. Bayağı bir insan vardı çevresinde. Gezinenler, fotoğraf çekenler falan. Ben ilgimi çekenleri çektim. Çekmediklerimi söyleyeyim. Keçi, keçi, keçi. Tavus kuşu falan. Ne bileyim, biz çok görüyoruz ya onlarda. Yanımda biri dursa, tamam mı? Sadece bak biri konuşmasa ve yanımda dursa, varlığını hissetsem daha kolay olacak ama tek başıma olunca biraz geriliyorum. Ve neden? Kafeler çok dolu, aşırı dolu. Oturduğunuz yerde kolunuzu uzatsanız birine değersiniz o derece.